AVRUPA'DAN Asya'ya herkese merhaba. Bugün çok pratik şerbetli bir tatlı tarifim var. Selanik tatlısı yapıyoruz. Buyurun başlayalım. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Tencereme üç su bardağı su ve iki buçuk su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Su bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Ve bir ince limon dilimi bırakıyorum. Şöyle bir karıştıracağım ve ardından şerbetimi kaynamaya alacağım. Şerbetim beş dakika kaynadıktan sonra soğumaya alıyorum. Ve şerbetim soğurken tatlımızın hamurunu hazırlıyoruz. Karıştırma kabıma iki adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı mısır unu, yarım su bardağı toz şeker ve bir paket vanilyamı ekliyorum. Önce bu malzemeleri bir karıştıracağım. Sonrasında unumu kontrollü olarak ekleyeceğim. Bu tarz hamur işlerinde direkt elinizle yoğurmak yerine bir kaşık ya da bir spatula kullanmak sizin işinizi kolaylaştırır. Ve kabartma tozunuzu unu en son eklerken unla beraber ilave ederseniz eğer çok daha iyi sonuç alırsınız. bir buçuk su bardağı un ekledim. Hamurumuz oldukça koyu olacak. Ve yoğurma işleminin ardından ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Yuvarlayıp tepsiye bırakıyorum. Tepsiyi yağlamanıza hiç gerek yok. Tatlınız asla tepsiye yapışmayacak. Videonun sonunda da göreceksiniz zaten. Ve tatlılarım fırına girmek için hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz yetmiş derece fırında otuz dakika pişirmeye veriyorum. Fırından fırına bir beş dakika oynayabilir ama üzeri kızarmadan alın lütfen. Ve tatlımı fırından çıkardıktan sonra bir iki dakika bekliyorum. Sonrasında soğuk şerbetle buluşturuyorum. Bakın tatlılarım şerbetin üstünde yüzüyor. Asla tepsime yapışmamış. Bu tatlı sadece bir buçuk iki saat gibi kısa bir sürede şerbetini çekiyor. iki saat sonra benim tatlılarım hazırdı. Ben size arasını da göstermek istiyorum. Tatlının çok yumuşak bir dokusu var ama asla hamursu değil. Yerken hem bu yumuşaklığı hissediyorsunuz hem de ağzınıza dağıldığını hissediyorsunuz. Gerçekten bu kıvamı ilk defa bu tatlıda gördüm. Ve videomun sonuna geldim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.